Her şeyden önce diyabet iki farklı tipten oluşur. Tip 1 diyabet çok ani başlar ve sıklıkla hastalar, tip 1 diyabete yakalanmış hastalar koma vaziyetinde acil servislere kaldırılır ve burada tanı alırlar. Çünkü tip 1 diyabette insülin depoları bitmiş demektir. Ve bu tablo bazen aniden gelişir. Tip 2 diyabette ise durum böyle değildir. Hastalık yıllar içinde gelişir ve çok büyük oranda bir kilo artışı ya da göbek büyümesi söz konusudur. Hastalar kilo alırlar, iştahları açılır, göbekleri büyür ve başlangıçta vücut buna karşı bir tepki verir. Ama zaman ilerledikçe bu tepki, yani insülin depolarının yanıtı azalmaya, şekeriniz yükselmeye başlar. Şekeriniz yükseldiğinde ilk ortaya çıkan bulgu ağız kuruluğudur. Ağız kuruluğuna çok su içme ihtiyacı, sık sık tuvalete gitme ihtiyacı, kontrolsüz kilo kayıpları, ayak bölgesindeki yanmalar ve huzursuzluk eşlik eder. Bazen kontrol edilmesi güç, ani parlamalar, sinirlenmeler ortaya çıkabilir. Ama en sık bulgu ağız kuruluğu ve sık tuvalete gitme ihtiyacıdır. Tip 1 diyabet genellikle çocuklarda ve genç erişkinlerde görülen bir tablodur ve insülin depolarının tükenmiş olduğu anlamına gelir. Bu hastaların mutlak surette dışarıdan insülin kullanmaları, insülin iğneleri ya da farklı aparatlarla vücutlarına insülin enjeksiyonları yapmaları gerekir. Tip 2 diyabet ise genellikle erişkinlerde ve belli bir yaşın üzerindeki bireylerde görülür. Bu grupta başlangıç döneminde genellikle vücut insülin üretmektedir. Hatta özellikle kilolu bireylerde ilk başlarda vücut ihtiyaç duyduğu miktarın üzerinde insülin üretmektedir. Ama zamanla bu insülin depoları azalır, şeker yükselmeye başlar ve şeker yükseldikçe de insülin depoları tükenip tip 1'e doğru bir dönüş ortaya çıkar. İnsülin direnci bedeninizin üretmekte olduğu insülini etkili bir şekilde kullanamıyor olması demektir. Bizim yiyeceklerle aldığımız şeker molekülünün hücre içine girmesi ve hücre içinde enerji kaynağı olarak kullanılabilmesi için insülinin şeker molekülünün hücrenin içine giriş kapılarını açması gerekir. Yani insülin aslında bir anahtardır. İnsülin hücre yüzeyindeki bir antene bağlanır ve bu sayede hücre içine girer ve şekere kapıları açar. Yani eğer insülin direnci söz konusu ise İnsülinin hücre içine girişinde sıkıntı varsa bu durumda şeker de hücrenin içine giremeyecektir. Ve dolayısıyla hücre tarafından enerji kaynağı olarak kullanılamayacak, hücre içindeki şeker seviyesi düşecek ama kandaki serbest şeker miktarı yüksek kalacaktır. Ve bu da hem damarlarınıza hem sinirlerinize ve dolayısıyla tüm organlarınıza zarar verecektir.